Neden karaciğer yağlanır? Karaciğer yağlanmasıyla peynirin ne alakası var? Hocam karaciğer yağlanması kansere yol açar mı?
Evet, Şimdi karaciğer e, yağlanmasına sebep olan en önemli faktör bizim bağışıklık sisteminin yüzde yetmişi bağırsak ve karaciğer etrafında döllenmiştir. Bir başka bulgusu da e, kötü bir ter kokusu. Yani o da karaciğerin fonksiyonu iyi yapmadığının bir göstergesi. Kozmetiklerin çoğunda ağır metal var. Sigaradan daha fazla. dört gün, beş gün, bir hafta e, tuvalete çıkmıyorlar büyük tuvalete. Yani biz bugün sıfır beden bir vücut tipini pek desteklemiyoruz ve istemiyoruz. Evet, herkese merhaba. Bugün e, Doktor Yula YouTube kanalında gizli bir pandemiden bahsedeceğiz. Karaciğer yağlanması. Bu ciddi sorun çoğu durumda herhangi bir bulgu vermiyor. Herhangi bir klinik e, bulgu vermiyor son raddeye kadar ama birçok kronik hastalığın altında e, yer alıyor karaciğer yağlanması. Karaciğer nasıl bir organ? Karaciğer bir e, detoks organı. Yaklaşık bir buçuk kilogram kadar ağırlığında, karın boşluğunun sağ üst kısmında yer alan ve beş yüzden fazla fonksiyonu olan bir organ. Ve bir hücrenin içerisinde aynı anda binlerce farklı metabolik reaksiyonun gerçekleştiği bir mucizevi bir organ. Bir atık fabrikası gibi çalışır bizim vücudumuzun. Biraz onu deşmeye çalışacağız.
Hocam hoş geldiniz. O zaman ben de hemen giriş yapayım. Ee, izleyicilerimizden Doktor Erkan Yula kanalına abone olmasını isteyelim. Bir yolun başındayız. Bizlere destek olurlarsa seviniriz. Ee, hocam karaciğer yağlanması herhalde Türkiye'de en çok görülen e, durumlardan biri. Neden karaciğer yağlanır?
Evet, şimdi karaciğer yağlanmalarını iki ana başlık altında inceleyebiliriz. Bunların bir tanesi alkolik yağlanma. O ülkemizde çok fazla görmüyoruz. Ama daha fazla gördüğümüz, hemen hemen dört kişiden birinde gördüğümüz non-alkolik bir yağlanma. Yani vücutta herhangi bir alkol gibi bir kimyasal madde alınmamasına rağmen karaciğerdeki yağ hücre sayılarının hacminin giderek artması ve zamanla e, karaciğer metabolik çalışmasını da engellemesiyle görüyoruz. Şimdi karaciğer e, yağlanmasına sebep olan en önemli faktör e, aşırı miktarda karbonhidrat. E, bunlardan da yapay şekerlerden fruktoz, mısır şurubu. Biliyorsunuz bizim ülkemizde de kotası belli bir derecedeydi. Sonra artırıldı ne yazık ki. Fruktoz diğer karbonhidratlara göre yirmi kat daha fazla karaciğeri yorar. Vücut hiçbir şey israf etmez. Her kaloriyi harcanması bile ileride ihtiyacı olabilir diye depolar. Bunun önemli bir kısmını biz karaciğerde görüyoruz. Ve diğer organların etrafında, iç organlarındaki yağlanmada.
Şimdi durum böyle olunca atık organı dedik. Bu sefer e, toksikler, e, toksik maddeler, zehirli maddeler e, sadece orada değil bütün vücutta artmaya başlıyor. Bulgularını birazdan size e, ayrıntılı deneyeceğim. Bir diğer faktör tarım ilacı, pestisitler. Yani o kadar çok fazla tarım ilacına, e, zirai ilaçlara maruz kalıyoruz ki bunlar vücuda girdiğinde yıllarca atılamıyor. Haberleri de çıktı. Yaklaşık bir altı ay önce e, iki kardeş nar yediği için e, vefat etti.
Öyle mi?
Yüksek miktarda pestisit içeren bir nar, çatlak bir kabuktan içeriye girmiş. Ülkemizde bunların denetimi çok fazla yapılmıyor. Ne yazık ki export edemediğimiz ürünler iç piyasaya sürülüyor. Bunlar aslında bizim Tarım Bakanlığı'nın ve Sağlık Bakanlığı'nın sıkı takip etmesi gereken şeyler. Çünkü bunlar hemen bir hastalığa yol açmıyor. Yıllar sonra yol açıyor ve ayrıca bunları belli bir miktara kadar ancak detoks yapabiliyor. Yani toksinleri, zehirleri atma kapasitesi elbette var ama bunları uzun süre yüksek miktarda aldığımızda bu sefer az sonra anlatacağım belirtiler meydana geliyor. Bir diğer e, sorun ise hormonlar. Yani bu bitkilerin içerisindeki hormonlar da öyle. Kişinin kendi vücudunu ürettiği hormonlar da öyle. Mesela e, aşırı miktarda yağ olan kişilerde, bu erkeklerde de öyle, östrojen miktarı artar. Çünkü yağ doku belli bir derecede östrojen üretir. Bu da karaciğerde yıkılan bir hormondur östrojen. Karaciğer yorgun olduğunda bu azaltılamayacak. E sonuçta erkeklerde sık gördüğümüz jinekomasti, yani memelerde büyüme
Yani kadın hormonu çok fazla oluyor.
oluyor. Evet.
Öyle değil mi hocam?
Bu hem kısırlığa yol açıyor, yani sperm kalitesini, spermin şeklini, hareketini hepsini bozuyor. Yani her on yılda bir çok ciddi düzeyde sperm yüzdesi, yani kaliteli sperm yüzdesi azalıyor. Zaten bunu nereden de görüyoruz? Yani etrafımızda tüp bebek merkezleri inanılmaz derecede arttı. Çünkü yaşam karşıtı bir beslenmemiz var, hayat şeklimiz var. Bir telefonun yaydığı radyasyon bile embriyolu yumurtanın içerisinden tavuk çıkması, civciv çıkmasını engelliyor. Bu bizim sperm hücreleri de elbette olumsuz etkiliyor.
Hocam siz e, geçtiğimiz günlerde yine stüdyoda buluştuğumuzda benim dilime bakarak karaciğer yağlanmam olduğunu ve hatta beyaz peyniri e, çok sevip sevmediğimi sordunuz. Ben de evet. çok seviyorum dedim. E, ve bundan dilimdeki bazı noktalara bakarak karaciğer yağlanmam olduğunu ve peyniri çok sevdiğimi çıkardınız. Karaciğer yağlanmasıyla peynirin ne alakası var? Ve dil. Dilden neden hocam?
Şöyle, eski hekimleri e, gözlemleme ile birçok şeye ulaşabiliyorlardı. Bunlar kadim bilgiler. Modern tıptaki bilgilerle sentezleyip kullandığımızda biz buna naturopati diyoruz. Çok güzel sonuçlar elde ediyor. Şimdi dil mukozası bağırsakların aynasıdır.
Hı hı.
Yani bağırsak yüzeyinde anormal bir durum varsa o dildeki renk değişikliği, işte kırmızılık, beyaz plaklar.
Beyazsa ne oluyor hocam?
Mesela beyazlar genellikle maya artışının bir göstergesidir. Vücutta enflamasyon olduğunu gösterir. Yani o e, Beyazlık dilin kök kısmında mı, uç kısmında mı, orta kısmında, hepsinin bir anlamı var. Ona göre bir e, ön çıkarım yapar hekim.
Yani mesela ben bugüne kadar hiç dile bakılarak bunu yapıldığını bilmiyordum.
Aslında eski hekimlerimiz bunu çok yapıyordu.
Heh işte yani yine naturopatiye geliyoruz yani.
Naturopati.
Aslında nasıl kadim bir bilgi.
Tabii şimdi yani e, ultrason ve kan tahlilinde her şeyi aramaya başlıyoruz. Ki kan sonra bozulur. Yani kan tahlilinde göremeyiz. Ki çoğu olay zaten hücre içinde olur. Yani bir şey kana yansıdıysa kan testine, o olaydan çok çok önce hücre içerisinde başlar. Karaciğerin de fonksiyonunu gösterecek bir test yok. Mesela karaciğerin zedelenmesini gösteren testler var. A S T, A L T gibi, G G T gibi çeşitli kan testleri hem basit hem ucuz. Ama bunlar daha sonradan bizim fark ettiğimiz şeyler. Herhangi bir klinik bulgu da vermeyebiliyor. Halbuki basit bir muayene ile e, kişinin bağırsak florası hakkında bile bilgi alıyorsunuz. E, beslenmesi, vücutta asidoz ne derecede, işte maya mantarı fazla mı? E, bütün bu sorguları birleştirdiğinizde kişiyi bütüncül olarak e, ele aldığınızda beden, zihin ve ruhsal düzeyde o zaman birçok kronik hastalığın daha rahat yönetildiğini ve çözüldüğünü e, görüyoruz.
Peki karaciğer nasıl detoksa girecek hocam? Ne yapacağız?
Heh. Şimdi karaciğer detoksa nasıl gelecek? Bazı faydalı bitkiler var. Onları az sonra söyleyeceğim.
Tamam.
Ee, ama bir yaşam tarzı, aslında beslenmemizi bizim değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi e, karaciğer detoksta kolin dediğimiz e, bir madde, bir vitamin türevi aslında çok fazla kullanır kolin. Kolin hücrenin yapı taşına girer, hücrenin detoks e, metabolizmasında kullandığımız bir madde. E, kolin en çok yumurta sarısında bulunur.
Hmm.
Yumurta sarısı karaciğer aslında ciddi derecede destekler. Elbette ki E, bu organik olmayan hızlı e, yumurtalarda, hızlı yetiştirilen tavukların yumurtalarında bu miktar biraz daha az.
Evet.
Ama gene de e, yumurta sarısı çok ciddi bir kolin kaynağı olduğu için karaciğerin metabolizmasını e, sağlamasında çok önemli. Aşırı miktarda kırmızı etten biraz uzak durmamız gerekiyor. En önemlisi fruktoz. E, yani yapay şekerler, rafine karbonhidratlar. Bunlar çok hızlı bir şekilde karaciğer metabolizmasını bloke ederler ve çok hızlı insülin direncini, kan şekerinin yükselmesini yaparlar.
Nelerde var hocam yapay şeker?
Yani tatlandırıcı olarak kullanıldığı için yani market, market ürünlerinin çoğunda, e, ambalajlı gıdalarda, işte baklava veya e, hamur işlerinde e, tatlı olarak e, fruktoz şekerini çok sık kullanıyoruz. Ve bunun kotasının artırılması aslında iyi olmadı. Çünkü ucuz bir molekül. Glukoz, glukoz da tabii çok faydalı değil ama glukoza göre daha zararlı ve yirmi kat daha fazla karaciğerde yağlanma yapıyor.
Bu en önemli madde bizim karaciğeri. Yani alkolden daha fazla yorar. E, o derecede.
Yani hani biz normalde siroza giden yolda alkolü çok etkili biliyoruz ama aslında tatlı şeker olayı bitiriyor.
Evet. Daha fazla yorar. Tabii yanlış beslenme ve çeşitli vitamin, mineral eksiklikleri, B vitaminleri, magnezyum eksikliği, e, bunları biz çok sık görüyoruz. Az su içme, şimdi yağda çözünen vitaminlerin az emilmesi, örneğin omega üç eksikliği de çok fazla. Biz daha çok doymuş yağlarla besleniyoruz. Doymamış yağ ağırlıklı ne yazık ki az besleniyoruz. Zeytinyağı çok mükemmel bir karaciğer dostudur. Mesela limonla karıştırırız yenildiğinde. Kırmızı lahana, hem Brüksel lahanası, kara lahana, brokoli özellikle. Brokoli filizi e, sulforafan içerir. Bir kükürt kaynağıdır ve karaciğer yağlanmasını e, düzenli bir brokoli beslen, brokoli yemek bile ciddi derecede azaltıyor. E, onu e, günlük pratiğimizde çok sık görüyoruz. Ya aslında doğada bizim karaciğer için e, birçok reçete var.
Çok. Enginar herhalde en önemlisi hocam.
Enginar, enginar elbette. Enginarla ilgili, kereviz sapıyla ilgili e, birçok detoks e, şeyleri var. Sarımsak gene, soğan, bunlar kükürt kaynağı. Kükürt eksikliği rutin pratikte ölçülmüyor ama çok fazla var. O yüzden e, soğan, sarımsak içeren e, gıdaları daha fazla tüketmemizde fayda var. Limon gene karaciğer yağını azaltan e, doğanın bize sunduğu bir mucize. Uçucu limon yağları da öyle. Limonun kendisinin suyunu da e, o şekilde. Bir elma sirkesi mesela yemekten sonra iki çorba kaşığı e, elma sirkesi tüketmek bir kan şekeri ilacı kadar kan, e, şekeri düşürür ve karaciğer yağlanmasını azaltır. Elbette ki hani hastada e, bir midede bir duyarlılık olmayacak. Bir karaciğer e, detoksu yaparken e, önce midede bir aktif bir ülser, kanama gibi bir sorunun e, olmamasını e, anlamak gerekiyor. Kabızlık mesela çok önemli bir karaciğeri yorar. Yani kabızlıktan biz e, sigaradan daha fazla korkarız. Çünkü bir bulgu vermez. Biz hastalarımızın bazılarında görüyoruz ki yani dört gün, beş gün, bir hafta e, tuvalete çıkmıyorlar, büyük tuvalete. Orası büyük bir kanalizasyon çukuru ve e, orada dışkı her e, kaldığı saat üreyen bir bakteri var. O batık, bakterilerin de bir atığı var. Yani bunlar toksik atıklar ve bunlar olduğu yerde kalmıyor. E, bağırsakların e, emme e, rolü nedeniyle bunlar emiliyor ve bağırsaklardan ilk uğradıkları yer karaciğer. Bu da e, kronik vadede e, karaciğer zehirliyor. Ayak muayenesinden bile biz karaciğer hakkında bilgi sahibi olabiliyoruz.
Nasıl hocam?
Mesela e, mesela ayak altındaki ayak e, bu iç e, kemiğin, malleol kemiğin etrafındaki kıl, kılcal damarlar fazlaysa, mesela orada bir örümceğimsi bir manzara varsa, Bu hem dolaşımının kötü olduğunu gösterir, hem hormonların iyi olmadığını, hem de karaciğer detoksunun iyi olmadığını gösterir.
Ya ayağımız nasılsa. Ayak tırnaklarımızın renginden anlaşılır mı hocam?
Ayak tabi detoks organı iyi çalışmadığında ayak tırnaklarında daha fazla mantarlaşma oluşur. Çeşitli mineral eksiklikleri de ayak tırnaklarından anlaşılabiliyor. Elbette ki hangi mineral eksikliği olduğunu anlayamıyoruz. Çünkü yani çinkoda, selenyumda, bazen demir eksikliği de e, tırnaklardaki şekil ve renk bozukluğuna yol açabiliyor. E, gene e, karnımızda, sırtımızda kırmızı noktalar. Bunlar karaciğer zafiyetinin en önemli göstergesidir. Zaman zaman azalır, zaman zaman artar. Ayak a, tabanın kaşınması, orada e, kalın bir deri tabaka, tabakasının olması. Bunlar hep e,
Sıcaklık hissi de bazılarında çok oluyor hocam.
evet, ayakta e, sıcaklık hissi, e, hem insülin direnciyle biz bunu görüyoruz, hem de e, karaciğer detoksunun e, iyi olmadığında bunları görüyoruz. Ayakta ödem olması, e, yani parmağınıza bastırdığınızda parmak izinin kalması da yine e, karaciğerle ilgili birçok var.
Ben neden ayak tırnağını sordum hocam biliyor musunuz? Yine bu videolarda hep kendimden biraz yola çıkıyorum ya. Ee, mesela sol ayak baş parmağımın tırnağının yarısı beyaz, yarısı kırmızı.
Evet.
Mesela bu herhalde karaciğerde benim sıkıntı olduğum anlamına gelir.
Evet, biraz e, tabii asidoz da bunu artırır, e, maya miktarının artması da onu artırır. Biz mesela bu tür durumlarda ağızdan mantar ilaçlar vermeyiz. Çünkü onlar hep toksik ilaçlar. Çok basit reçetelerle beslenme ve bazı mesela deve dikeni az sonra anlatacağım. Karahindiba inanılmaz güçlü bitkiler. E, bunlar karaciğer dostu. E, ve bir de aralıklı oruç. Şimdi beslenme aslında vücudun oksidasyon e, kapasitesini zorlayan bir süreç. Ve dini öğütlere baktığımızda da mesela tokken yememek tavsiye edilir. Çünkü az yemek, tavsiye, acıkmadan yememek, tam doymadan kalkmak.
Hep az yememiz tavsiye edilmiş Peygamber Efendimiz. Evet.
Çünkü, çünkü vücut açken e, daha iyi detoksa giriyor e, ve kullanılmayan hücreleri biz yok ediyoruz ve karaciğer hücreleri daha fazla yenileniyor. Yani günde iki öğün beslenmek karaciğer sağlığını çok hem de kalp damar sağlığını çok kuvvetli bir şekilde uyarır. Tabii buradaki saatleri tamamen hastanın durumuna göre ayarlamak lazım. Yani sekiz on altı, altı on sekiz, on iki bir gibi çeşitli beslenme modelleri var. Şimdi kabaca karaciğeri iyi çalıştırmak için birkaç öneride bulunayım.
Hı hı.
Birincisi Akdeniz diyeti şeklinde bir beslenme. Çoğu kişiye uygun bir beslenmedir. Aralıklı e, beslenme, yani günde iki öğün beslenme, e, enflamasyon, enflamatuar gıdalardan uzak durma, yani rafine yağlar, ambalajlı gıdalar e, gibi gıdaları azaltma, bol yeşillik, az önce dediğim gibi brokoli, lahana, Brüksel lahanası, bunlar çok fazla etkilidir. E, yumurta sarısı, Vitamin mineral desteği olarak magnezyum, magnezyum üç yüzden fazla enzimatik reaksiyonu e, yönetir, e, katkı sağlar. Magnezyum, çinko, B vitaminleri, kolin, az önce değindiğim gibi e, bunu bir takviye edici gıda olarak da alabiliriz. E, ve e, deve dikeni, enginar ekstreleri, bunlar karaciğeri çok kuvvetli e, destekleyen gıdalar. Karahindiba bizim kültürümüzde de aslında e, uzun zamandır kullanıyor.
Hı hı.
Bunları yapabiliriz. E, benim kabaca özetleyeceklerim bunlar e, karaciğerle ilgili. E, yani birçok kronik hastalığın altında karaciğer detoksu var. Onu mutlaka tespit etmemiz lazım e, ve e, basit önerilerle yönetmemiz gerekiyor.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Doktor Erkan Yula kanalına e, bizi izleyenlerin abone olmasını tavsiye ediyoruz özellikle. Çok çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.